Sıfırdan Hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Windfield'dayız. Windfield'ın şu iç kısmına hiç girmemiştik. İç kısmına girdim. Gerçekten güzel bir şehir varmış burada. Buradan böyle bir çıkacağız. Bu arada güzel şeyler oldu. Bundan da sizlere bahsedeceğim. Hemen şöyle aracımızın imdat frenini salalım. Araç zaten yoldan geldi ve aracı hiç stop etmedim. Sımsıcak böyle motor alev alıyor arkadaşlar. Ee, ve buranın çıkışı nerede? Oğlum ben yanlış döndüm ya. Dur. Çıkış diğer tarafta geride kaldı. Şöyle şuraya geri gidebilir miyim? Giderim herhalde ya. Geri kadar giderim. Oradan çıkarız. Sıkıntı olmayacaktır. Şimdi River Essence'deydik en son biliyorsunuz. River Essence'den Windfield'a geldim ben. Hatta demiştim bir önceki videoda eve falan giderim artık, eve özledim falan. Gitmedim. Ee, buradan Windfield'a geldim. Windfield'a gelirken beş bin avroluk bir iş getirdim. Yük getirdim. Şimdi buradan Windfield'dan bir iş daha aldım. Bu da beş bin e, kilometre civarılık. beş bin kilometre nereden çıktı? beş bin avroluk bir iş. E, Rombas'a gideceğim. Rombas'a gittikten sonra ise artık e, oradan eve geçeceğim. Bu kesin bilgidir bu arada. Yalan bilgi değil. Bu sefer gerçekten geçiyorum. Neden geçiyorum? Çünkü artık garaj almaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, artık garaj almaya gidiyoruz. Çünkü bu yükü götürmüş olduğum andan itibaren e, cebimizde seksen iki ya da seksen üç bin avroluk bir para olacak. Ve bu parayı hiç zaman kaybetmeden direkt olarak basacağım e, garaja ve garajı artık satın alacağım. E, nereden alacağım arkadaşlar garajı? Port Mill'den alacağım arkadaşlar garajımızı. Hem orada zaten evimizin olmuş olduğu yer. E, ev alana kadar. Önemli değil. Garajın bulunmuş olduğu konum önemli değil. Bize çalışan a, a, işçiler lazım. O yüzden pek de garajın bir önemi yok benim için şu anlık. E, yerinin önemi yok daha doğrusu. Port Mill'den birazcık daha uygun e, bu tür işler, bu tür yer, garajlar vesaire gibi. E, araştırma, hani oranın uygun olduğunu görünce dedim ki Port Mill'den ben garajımı alayım abi. E, adamla görüştük, konuştuk falan. Tamam dedi. E, ben dedim geleceğim garajı almaya. O da tamam dedi. Bu şekilde anlaştık. E, gideceğim Port Mill'den garajımı alacağım ve artık garajımız olmuş olacak. Ve çalışıp ondan sonra sıfırdan başlıyoruz. Tekrardan sıfırdan sıfır bir parayla tekrar başlayacağız. Çalışacağız ve çalıştığımız parayla bir araç alacağız ve onu da şoföre vereceğiz. Bir de ikinci el araç piyasasına baktım. Bir böyle ilanlara baktım. Araba yok. Arabaların hepsi yüz bin liradan başlıyor. E, hatta bir tane Volvo'nun yeni kasası var. Araç yüz bin e, lira civarında, altmış bir bin kilometre olmuş. Ama araba en düşük kabin. Yani en boş kabini arabanın, aracın. Büyük de beygiri falan da düşüktür onun.
Ee, hani üst kas kısmı falan yok arabanın, bildiğin küçük kasa. Ondan yüz bin lira para istiyorlar. Ondan, ondan sonra bir tane man var. En yeni kasa man. Ondan iki yüz bin lira istiyor. Direkt iki yüz bin avro istiyorlar. Ee, ve piyasada ikinci el araç kalmamış ya. Ben almaya çıkınca böyle oldu bir tık. Bakalım ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi Windfield'ın içerisinden çıkacağız. Otobana bağlanacağız. Köprüye bağlanacağız. Ve yolculuğumuzu e, gerçekleştireceğiz. Bunu haber vermek istedim. Böyle kısa bir video olacak bu. Fazla da uzun değil. Yolun ortasına giderken videomuzu noktalayacağız. Öyle söyleyebilirim rahatlıkla. Şuradan bir dönelim. Şu an yetmiş sekiz bin sekiz yüz avro falan bir para olması gerekiyor. Yani yetmiş sekiz buçuk e, avroluk bir param var. Hatta şuradan yüz yetmiş iki bin şey yüz yetmiş iki avro veriyoruz işte gişelere falan geçişlerde. Aynen yüz yetmiş iki avro geçiş ücreti ödendi. Buraya parayı verdik ve geçiyoruz. Abi mecbur paralı gişelerden mecbur geçiyoruz. Bunu yapmak zorunda çünkü diğer türlü yollar çok uzuyor. E, bu da sıkıntı olabilir. Şu anda altmış altı kilometre var Rombas'a. altmış altı kilometrelik bir yolculuğumuz var. Tabii hepsini videoda gitmeyeceğim. Orası ayrı bir durum. Sadece kısa bir halini göstereceğim sizlere. on beş tonluk da bir sirke yükümüz var arkamızda. Ya bugün e, Rombas'a varıp Rombas'a vardıktan sonra da eve gideceğim yani. Hatta bugün bugün olmasa bile yarın e, halletmeye çalışacağız işimizi. Ondan sonra ver elini sıfırdan başlayıp tekrardan para kazanıp kendimize araç almaya, yeni bir araç daha almaya kolları sıvayıp bu şekilde inşallah önümüze bakacağız, yolumuza bakacağız. Güzel olacak. Allah büyük. Bu ilk adım olacak arkadaşlar. İlk adım aslında kendimize bir araç almaktı. Ama şimdi ikinci adım ise tek bir garaj alıp e, ondan sonra yeni bir araç alıp o şekilde yola devam etmek olacak. Bu da bizim için güzel bir adım ve sizler için de güzel bir seyir zevki. Aslında işler buradan sonra başlayacak. Yani asıl o görkemli olaylar bu, bundan sonra başlıyor. Çünkü dediğim gibi abi para kazanmaya başlayacağız. İşler, hani ben çalışmasam bile şoförler para getirmeye başlayacak. İlk başta hani iki tane falan alamayacağım. Bir ben çalışacağım, bir de yine şoför çalışacak. E, hal böyle olduğu zaman yine bir müddet daha ilk başta da biraz sıkıntı çekeceğiz. Yeni bir araç aldığımızda.
Çünkü ben yeni bir araç aldığımda bunu şoföre vereceğim. Şoför sıkıntı çekmesin diye. Benim şu an bu manda bir problem yok. Biliyorsunuz yapılı bu araç. Ee, o yüzden bunu şoföre vereceğim. Ben kendim yeni bir araç kullanacağım. Hani onun sıkıntısı olunca ben ilgileneceğim. Ya bununla da ben ilgileneceğim. Fark etmiyor da. Gerçi o şoför kendisi yaptırıyor. Yaptırıyor ama benden alıyor yine de parasını. Fark etmiyor. Her türlü bana giriyor. O ara, paralar. Bakalım. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. İlk önce şu garajımızı bir alalım. Artık zamanı geldi garajımızın. Garajı aldıktan sonra gerisine o zaman bakacağız. O zaman düşüneceğiz. Gerisini. Dediğim gibi araba, araba yok ya ilanlarda. Araba alamıyoruz. Gözünü seveyim. Çok pahalılar. <clears throat> Böyle almışken iyi bir şey de almak istiyorum. Yani artık e, yani iyi bir şey dediğimde beş yüz beygirden düşük olmayacak arkadaşlar almak istediğim araç. Ve iyi olmasını da istiyorum haliyle. Güzel bir araç. Modifiye yakışabilecek bir araç. Çünkü al, söz veriyorum. O alacak olduğumuz arabayı modifiye yapacağız. Onu baştan söyleyeyim. O yapılacak. Yani o arabaya güzel dizaynlar, güzel şeyler yapılabilecek en güzel haliyle yapıp karşınıza çıkaracağım o aracı modifiyesini. Ya hiç modifiyeli araca binmedik. Artık binelim. Bir böyle benimseyerek binelim. Hani bu arabayı da benimsiyordum da bu arabayı hiçbir şey yapamadık ya. Gerçekten yapamadık. Ama para kazanıp ilerlemek daha önemliydi bizim için ve onu başardık açıkçası. Böyle de olmaya devam edecek. Ha, verirsen şoför, arabayı verdiğim şoför yaparsa yapar modifiye. Artık ona kalmış. Yapmasa da böyle kullanır diye düşünüyorum. Yeni bir araç aldığımızda zaten ona ilk önce hemen şu telepas olayından ona da takılacak direkt olarak. Ee, ve navigasyon alacak olduğumuz araba durumuna navigasyon olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Navigasyon olmasa yine bununki gibi navigasyon falan takarız. Bir şekilde halletmeye çalışacağız işimizi. Evet. Bunu haber vermek istedim sizlere. Ee, yavaştan ben gideyim artık, kaçayım. Ee, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.